Bu video Biwini'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Telefonu açıyorsun, ekranda bir uçak. İçinde 99 kişi. Kimisi loot peşinde, kimisi daha yere inmeden cenazesini imam arıyor. Sen de düşünüyorsun, Erangel mı, Miramar mı? Sanki Miramar'a atlasan Toki'den ev çıkacak. 2018'de çıktı. 6 ayda dünyayı sardı. PUBG Mobile ders arasında hocaya yakalanmadan oynadığın, otobüste yan koltuktaki dayının o ne oğlum deyip bir anda yanına eğildiği, gece yarısı bir el daha deyip sabah 5'e kadar çıkamadığın bir bağımlılıktı. Ama asıl mesele şu dostlar, bilgisayarda başlayan bir fikir nasıl oldu da cebimize kadar indi? Kim yaptı, nasıl yaptı, neden bu kadar tuttu? Ve en önemlisi, hala nasıl oluyor da milyonlar 8x dürbünü bulunca gerçek hayattaki kredi borçlarını unutuyor? Hazırsanız paraşütleri açıyoruz. PUBG Mobile'in hikayesi başlıyor. Hikaye aslında telefonlarda değil bilgisayarlarda başladı. 2017'de İrlandalı oyun tasarımcısı Brendan Greene bilinen nickname'iyle playerunknown aklındaki o basit ama şeytani fikri ortaya koydu. Adaya 100 kişi, son kalan kazanır. Yani bir köy düğününde pistte kim kaldıysa oyuna devam mantığının dijital versiyonu. Bilgisayar tarafında öyle bir patlama yaşandı ki GTA Vice City'nin hilelerinden daha hızlı yayıldı. Counter Strike oyuncuları bile bir elde PUBG atalım demeye başladı. Ki bu bir Fenerbahçeli'ye Galatasaray atkısı taktırmak kadar zor bir şeydir. Ama mesele şuydu, bu oyunu oynamak için bilgisayarın ben tank mıyım kardeşim diyecek kadar sağlam olmalıydı. Bizde ise kasa kapağını açınca seni soba borusu gibi toz tutmuş bir fan karşılıyor. Tepesinde 1 GB ekran kartı yazan tarih öncesi fosil gözlerinin içine bakıp beni daha fazla yorma ben zaten emekliyim diyordu. Oyunu açtığında harita PowerPoint sunumu gibi kare kare ilerliyordu. FPS'te 30'u gördüğün an ekran kartı ben görevimi tamamladım deyip şehadet şerbetini içiyordu. İşte bu yüzden PUBG'nin mobile gelişi kenarda izleyeni sahaya indirdi. Güçlü bilgisayarı olmayan, internet kafeye yolu düşmeyen ya da sadece cebinde oynamak isteyen herkes artık aynı uçağa binecekti. Tam bu noktada devreye Çinli teknoloji devi Tencent girdi. Green'in ekibiyle anlaştı. Oyunu mobile taşıma işini kendi yan stüdyosu Lightspeed and Quantum'a devretti ve 19 Mart 2018'de düdük çaldı. PUBG Mobile resmen sahadaydı. PUBG'nin bilgisayardan telefonlara taşınması sadece bir port değildi. Resmen ikinci bir doğumdu. Lightspeed and Quantum ekibi oyunu cebimize sığdırmak için her şeyi baştan dokudu. Dokunmatik kontroller, otomatik loot, kısa maç süreleri. Çünkü biliyoruz ki derste hocaya yakalanmadan biten maç piyasada altın olarak geçer. 2018'in başlarında Çin'de testler başladı. Telefon ekranında Erangel'ı görmek o dönem için NASA galiba artık telefon üretmeye başladı dedirtecek kadar manyak bir fikirdi. 19 Mart 2018'de kapılar tüm dünyaya açıldı. İlk 4 ayda 100 milyon indirme oldu. Türkiye'de ise manzara bambaşkaydı. İnternet kafede Counter Strike oynayan tayfa artık Erangel sipariş vermeye başlamıştı. Mahallede top oynayan çocuk sayısı azaldı. Boş arsalarda abi burada 2 level kask vardı muhabbeti dönmeye başladı. Her maç sonrası gelen o klasik abi ping yüksekti yoksa seni alırdım bahanesi. Sanki internet kablosu Karadeniz'in dibinden çekiyordu da ondan gecikme oluyordu.
YouTube ve Twitch yayıncıları bu patlamanın benzin bidonu oldu. Her gün yeni 3 kişi Squad Wipe videoları düşüyor, telefon ekranından alınan yamuk yumuk kayıtlar bile milyonlar izleniyordu. Böylece PUBG Mobile bilgisayarım kaldırmıyor diyen kitleyi komple kendi uçağına bindirdi. Oyunda loot'u toplamak ne kadar önemli ise gerçek hayatta da tarzını hızlıca toplamak o kadar önemli. İşte burada sponsorumuz Biwini devreye giriyor. Biwini yüzlerce tasarım arasından seçebileceğin geçici dövmeler sunuyor. Uygulaması ise çocuk oyuncağı. Tasarımı seçiyorsun, cildine yapıştırıyorsun, birkaç dakika içinde hazır moduna geçiyorsun. İster minimal ister renkli, tarzını anında değiştirebiliyorsun. Canın mı sıkıldı? Çıkartıp yenisini yapıyorsun. Yani dostum, oyunda şarjör değiştirmek ne kadar kolaysa Biwini'de tarzını değiştirmek o kadar kolay. Nerede kalmıştık? PUBG Mobile savaş meydanları yetmedi, kendini kısa sürede bir de sahneye taşıdı. PUBG Mobile Global Championship gibi dev turnuvalar kuruldu. Ödül havuzları yüz binlerce doları gördü. Öyle rakamlar ki kazanan bazı oyuncular bedelli askerlik mi yapsam lan tarzı hesap kitap yapmaya başladı. Dünya genelinde takımlar kuruldu, sponsorluk yağmurları başladı. Canlı yayınlarda yüz binlerce kişi tek bir maçı izler oldu. Bu patlama sadece Asya'da kalmadı. Türkiye'de e-spor arenasına biz de buradayız oğlum diyerek daldı. Türkiye'de turnuvalar koca salonlarda binlerce kişinin bağırıp çağırdığı atmosferlerde yapıldı. Final maçında bir takım öyle bir oyun oynuyordu ki yan masadaki rakip bile helal olsun deyip alkış tutuyordu. Ama işte bu arenada hata affetmezdi. Bir yanlış hamle seni şampiyonluktan alıp doğrudan lobi ekranına postalardı. E-sporun bu rekabetçi ruhu PUBG Mobile artık akşam arkadaşlarla iki el atalım seviyesinden alıp ciddi bir mesleğe dönüştürdü. Artık bu oyunda kazanan e-sporcular sadece maçı değil hayatını da değiştiriyordu. Ama PUBG Mobile'in hikayesi sadece loot, zafer ve turnuvalardan ibaret değildi. Bir de işin karanlık tarafı vardı. Hileciler. İlk başta herkes abi ben refleksim diye övünüyordu. Sonra bir baktık adam 800 metre öteden Uzi ile headshot atıyor. Bir diğeri duvarın arkasında piknik yaparken seni görüp çat çat vuruyor. Oyuncular isyan edince Tencent tarihin en büyük ban dalgalarını başlattı. Milyonlarca hesap aynı gün oyundan emekli edildi ve sistem o hesapları bir daha görmemek üzere Cenabı Allah'ına kavuşturdu. Tabi her banlanan da kesin masumdu. Forumlarda abi ben illa açmadım ki PUBG yanlış banladı diyenlerin sayısı Erangel'daki enerji içeceği sayısını geçti. Ama işte her ban dalgası kısa süreli huzur getirdi. Bir hafta oh oyun tertemiz diyorsun. İkinci hafta yine 12 yaşındaki bir çocuk seni köprüden 360 no scope ile öldürüyor. İngilizce laf etmeyin ha. PUBG Mobile bu savaşta hala hilecilerle uğraşıyor. Ama oyuncular bilir, hilesiz maç loot'u bol oyuna benzer. Nadirdir ama bulunca tadından yenmez. Hilecilerle uğraşmak yetmiyormuş gibi oyunun başına bir de ülkelerden gelen sen bizim memlekete giremezsin yasakları çıktı. Bazı ülkelerden öyle engeller geldi ki oyunun haritasında bile bu kadar tuzak gerçekten yoktu. E o zaman Çin'den başlayalım. PUBG Mobile şiddet var lisans yok bahanesiyle ülkede onay alamadı. Tencent Tamam baba, biz onu hallederiz dedi, oyunu makyajladı. Game for Peace adıyla piyasaya sürdü. Kan efekti kalktı, öldürdüğün rakip sana el sallayıp yok oldu. Yani savaş meydanı bayram ziyaretine döndü. Hindistan ise işi daha da sert tuttu. 2020'de veri gizliliği, Çin menşeli uygulamalar diyerek PUBG Mobile'i komple banladı. Oyunun en büyük oyuncu kitlesinden biri bir gecede lobi ekranına mahkum oldu. Bizde olsa yasağın ilk günü herkes VPN bulur, ikinci gün ise abi server Çin'deymiş ya, adamı görmeden öldüm muhabbetleri başlardı. Ama Tencent pes etmedi. Hindistan'a bu kez Battlegrounds Mobile India adıyla döndü. Yani PUBG Mobile bazı ülkelerde farklı isimler ve kurallarla kendini güncelledi. Ama hedef hep aynıydı. Son kalan kazanır ve diğerleri lobiye döner. Tüm bu engellere rağmen oyuncular oyunu bırakmadı. Çünkü alfa oyuncular bilir ki yasak sadece yeni taktikler demektir. Bugün PUBG Mobile hala sahada ama artık sadece oyun değil, kendi turnuvası, yayıncıları, skin pazarı ve hikayeleri olan kocaman bir evren. Her sezon yeni haritalar, yeni modlar, abi bu ne ya dedirten silahlar geliyor. Bazen öyle güncellemeler yapıyorlar ki Erangel'da loot ararken bir bakmışsın uzaktan Godzilla sana bakıyor. Ya da köprüden geçerken yanından Tesla kamyonet geçmiş. Ama işte bu gariplikler oyunu silmek yerine bir bakayım yeni sezon ne çıkarmışlar dedirtiyor. E-spor hala canlı, yayınlar hala izleniyor. Her gün yeni bir tek başıma koca takımı sildim videosu internete düşüyor. Kimi telefonu ısındığı için maç ortasında oyundan atılıyor, kimi interneti kopunca sinirden şarj aletini duvara fırlatıyor. Ama ertesi gün yine o lobi açılıyor. Çünkü PUBG Mobile kaybetsen de kazansan da seni hep o uçağa bindiriyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz aşağıdan beğen butonuna basarsanız köprüdeki pusu ekibim çok mutlu olurmuş. Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Ben Tasarman.